Ya şöyle, e, günümüzde teknoloji gibi dolandırıcılar da artık kendini güncelliyor. Her gün yenisiyle karşılaşıyoruz. E, bu aralar ise sıkça karşılaştığımız bir dolandırılma tipi ise e, internette yüklü olan bir aracı kendini askeri personel olarak tanıtan bir şahıs internetteki aracına normal etiket fiyatını verip veya cüzi bir pazarlık yapıp ben doğudayım, görevdeyim, e, gelemiyorum, sizi bir akrabama yönlendireceğim. Akrabamdan e, siz ona satışı verin, biz paranızı geçelim gibi bir ibareyle insanları kandırıp e, herhangi bir galericiyi de arayıp işte ben doğu görevindeyim, teyzemin oğlunun adını almıştım, halamın oğlunun adını almıştım falan gibi e, aslında iki tane tanımadığı insanı noterde buluşturup birine arabayı satıp diğerinden de satın alması. Bu da nasıl oluyor? Ee, birincisi Türk milleti tabii e, asker gibi bir ibare çıkınca herhangi bir güven sorgulamıyoruz. Bunun için kendine askerim diyen birini sorgulamıyoruz ve bizim yine Türk milletinin genel bir özelliği, aman abi aramızda kalsın, ben şöyle Bitcoin'de para kaptırdım, birine borcum vardı filan gibi bir ibare kullanınca da çok iyi sır sakladı, saklayan bir millet olduğumuz için e, iki kişiyi buluşturuyor ve bu şahıs çok güzel dolandırıyor. Ne yapıyor? Notere gidiyor. Alıcıya diyor ki paran gelecek diyor. Hatta ileri tarihli E F T veya isim soy isimdeki birkaç harfi yanlış yazıyor. E, EFT'yi yapıyor. Dekontunu da satıcıya atıyor, diyor abi beş on dakikadan geçecek elimize, eline geçecek diyor. Tabii adam, arabasını satan adam bekliyor ki para gelecek. Ee, bir iki isim farklı olunca da E F T tekrar E F T yapan kişiye düşer. Yani bu para imkansız ki araç satıcısına gelsin. Araç satıcısı parayı beklerken herhangi bir hiçbir şeyden haberi olmayan galerici de sanki o malum şahsın teyzesinin oğlu, halasının oğlundan arabanın satışını alıyormuş gibi alıyor. Parayı da geçiyor. Galerici kendine göre haklı, satıcı kendine göre haklı. Tabii günün sonunda iki tane mağdur var. İki tane mağdurun da birincisi galerici, galerici satış aldığı için hiçbir problemi yok aslında ama araç satıcısı tamamen arabasını dolandırılmış oluyor. Bunun için de birincisi e, tavsiyelerimden birincisi kesinlikle tanıdıkla işlem yapılması.
İkincisi de herkese güvenilmemesi. Üçüncüsü, eğer biri şu sırrımı sakla diyorsa da bunu saklamamamız lazım arkadaşlar. Çünkü biz gizli kapaklı bir iş yapmıyoruz. Birimiz araba alıyoruz, birimiz araba satıyoruz. Yani bunda herhangi bir saklayacak bir durum söz konusu değil. Böyle yani bu son zamanlarda çok ciddi şekilde bu tür e, satıcılar geliyor. Hatta satıcılar o kadar inanmış oluyor ki ben diyorum ki abi diyorum, daha önce başımıza geldiği için, bu adamı sen tanıyorsun değil mi? Kesin tanıdığını, teyzenin oğlu mu filan diyorum. Adam da ısrarla evet teyzemin oğlu, evet halamın oğlu. Bak abi böyle böyle dolandırılma var diyorum. Hala ıs- ısrarla inanmış oluyor. Bunun için vatandaşların dikkat etmesi lazım. Tanıdık, güvenilir yerden alışveriş yapması lazım. İnternetten görmediği bir insana güvenmemesi lazım.